Selam dostlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yine One Man Squad olarak giriyoruz. George Play'in iş yapıyoruz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorum kısmına yazmayı unutmayalım. Bol keyifli bir maç çıkaracağız. Hemen bir önce bir silah alalım. A K M candır, gerisi heyecandır.
Vay canına! Ne diyor bu?
Ver bakayım abim. Ver ver. Şuralardan bir tamam. Bekleme abi. Gelen var mı acaba? Peki. Var mı acaba gelen? Bilmiyorum ama büyük kulede olabilirler. Neyse. Bakalım. Birazdan sesler çıkar. İstasyonumuz da militer üstü gidiyor ama birazdan anlayacağız. Çift A K M iyidir. Düşmüyor. Buradayım. Bir tane isimsiz ha. Fazla. Başka gelen olmadı mı ya? Şaka mısınız ya? Bu kadar mıydı Allah aşkına? Keyfim kaçtı ya. Karşıdan ses aldım. Karşıya mı inmişsiniz ya? Aynen. Yapma. Kaçırmam. Buradan da bir ses geliyordu. Önümde. Buradayım. Hiç aklın ucundan bile geçirme. Çok iyi daha şey yapıyorsun. Geliyorum. Geliyorum. Hiç de kaçmayacağım. Kaçmayacağım. Direkt. Ben mi uğraşacağım? Nereye geliyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Sen bir git. Hiç bırakmam sizi.
Lan kayboluyor. Kaybolamazsın şimdi. Sırası değil. Güzel. Vay be, kaç kişiymiş lan siz burada? Bir ah, devriye köpeği burada. Korkuttu beni be. Vallahi billahi korktum ya. Vallahi korktum ya, devriye köpeği gördüm. Evet, kaldı mı başka burada? Şunları atalım ya. Almayacağım. Oy! Lan bir etrafına bak, korkuttun beni. Aniden çıkılır mı öyle? Atlat. Evet, temiz oldu herhalde bu taraf ya. Kaldı mı? Motor mu? Herhalde motordur. Ne kimse kalmadı bu taraf. Tamam, Tokilere gideceğiz şimdi. Keskin nişancı yok mu lan sizden? Ayak sesimi aldım. Aynen. Seni gidip botçuk. Evet, dipçik lazım bana. Hadi bakalım. Tokiler. Tokilere uçak nasıl buradan? Dur bakalım. Buradan uçalım Tokilere doğru. Okul. Yetişir herhalde. Deneyelim. Kule hedef al. Aynen. Hayırlı uçuşlar arkadaşlar.
Hadi bakalım. Tam yetişecek. Aynen. Hatta çatıda da adam var. İneceğim. Ne uğradığını şaşıracak. Buradayım. Merhaba de lan. Değil mi? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. İçeride bir tane uyanık var. Bir adrenalin basalım. Sana Hacı Bekir lokumu. Gir içeriye. İçerideki ne oldu be? Ses çıkarmıyor. Ha. O koşuyor. Ha. Buradayım.
Evet arkadaşı gelsin. Geliyor. Hayır boçuk. Yavaş ol. Sen o bum. Çok vicdansızca oldu ama. Evet. Hadi bakalım. Drop'u havada açmaya çalışacağım arkadaşlar. Dur bakalım nasıl gidecek. Of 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 güzelliğe bak. Buradayım buradayım. Dur bakalım havada açmaya çalışacağım. Lan. O çok erken indim ya. Neyse. Sağlık olsun. Buradayım. Buradayım. O ne lan? Şaka mısın? Ulan kaç kişisiniz orada? Ulan ne yapıyorsunuz orada? Arkadaşına bak arkadaşına. Saklandı. Buradayım. Hepsi de göldü. Temiz. Bir dahakine uçarız olmazsa drop'a. Uçarız. Aynen. Güzel, yedi kişi kaldı. Hadi bakalım. altı kişi kaldı. Birazdan yeni drop gelecek. Aha adam. Allah Arap yemezler. Beni görseydi oradan almıştı beni. Temiz iş. Yine abim. Kapat abi. Alan bu tarafta, uçak buradan gelecek. Tamam oraya mı çıksın? Bekliyoruz. dört kişi kaldı. Hadi. Hadi bakalım. Uçak gelmek üzere.
Adam gidiyor. Adam gidiyor. Adam gidiyordur, gördüm. Drop'un yanında. Evet. Uçak nerede? Uçak nerede? Uçak. Uçak gelmedi. Ne yapacağız? Bari adamı adamı öldürelim. Adam da buradan gidiyordu. Şu evin çatısına ineyim ya. Adamı gördüm. Evin içine girdi. Adamın önüne indim. Burada. İçeride. Dışarı çıktı. Lan oyun mu oynuyorsun bana? Geliyorsun sen. Lan. Elle tam. Al sana Hacı Bekir lokumu. İndi mi lan? Ha. Vay bu. Oyun bitmiş ya arkadaşlar. Güzel, keyifli bir maçtı arkadaşlar. Şöyle artık heykelimizi önümüze dikebiliriz. Evet, duvarın arkasında. Oley. İşte bu. Güzel. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.